Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni SFG2 videosuyla beraberiz. Bu videomda size SFG2 hilelerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce yeni oyuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi önce ayarlardan sıfır yapalım. Kimse bize karışmasın. Zombi modu alıyoruz. Bir deserte sanırım. Hatta resimde gösterildiği gibi hile. Gördüğünüz gibi oyuna geldik. Şimdi biz buradan gidiyoruz. Sonra burada karşımıza bir tünel çıkıyor ve karşımızda bir şey daha var. İki kutu. Buna zıplayıp eğildiğimiz zaman gördüğünüz gibi çatıdayız. Uçma hilesi. Şuraya geçiyoruz. Şuradan zıplıyoruz, eğiliyoruz, tekrar kalkıyoruz. Aman dikkat diyelim, burası tehlikeli. Gördüğünüz gibi böyle çatıdan çatıya dolaşabilirsiniz. Evet. Şimdi bir diğer hilemiz. Bu hilemiz ise zombi modda çok işimize yarayacaktır diyeceğim de. Evet, burada. Gördüğünüz gibi haritayı değiştireceğiz. Zombi mod. Biz neresi demiştik arkadaşlar? Villa. Villa. Evet, gördüğünüz gibi ben yanlışlıkla zombi yaptım ama şimdi sadece tek ben varım değil mi? Korkuyorum böyle tek başıma oynayınca ya. Evet arkadaşlar, gidiyoruz böyle. Pazar. Burası pazar değil mi? Evet. Şimdi siz zombi moddasınız. Botlarla oynuyorsunuz. Çünkü arkadaşlarınız bu akıl edecek kadar, akıl edemeyecek kadar gerizekalı değil olmalıylar. Evet. Birebir budur. Çatı. Evet. Şimdi bir diğer zombi mod hilemiz burada. Yine gördüğünüz gibi buradayız. Ben yine bir silah alıyorum. Geliyorum. Bakın.
Gördünüz mü? Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan, pardon yanlış yaptık. Şöyle geliyorsunuz. Buraya. Buradan zıpladığınızda evet, kimse yok. Tabii ben beceremiyorum. Şuraya atlamak da var. Bir diğer hilemiz ise buradaydı. Bir diğer hilemiz burada değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani sanmayın orada. İlk hilemiz. Orası işte. Hiç gerek yok o kadar. Bir gene de ikincisi burası. Üçüncüsü de buradan. Geliyorsunuz böyle. Burada bir delik yok mu arkadaşlar? Buradan zıplıyorsunuz. Hop buradasınız. Bir zombi gelemez. Başka bir hilemiz. Ben nereden görmüştüm? Onu gösterdim. Hemen göstermeme gerek. Evet, Chester. Neyse anakonda. Anakonda, anakonda. İlk hilemiz. Buradan çıkıyorsunuz yukarıya doğru. Evet. Bir dakika, herhalde bir yanlış. Evet, burada atlıyorsunuz. Hadi gelin. Başka bir hilemiz ise Desert'te. Bu da zombilerden korunma hilesi. Aslında fazla işe yaramaz buradaki ama öbür map'teki işe yarayabilir. Evet, burası. Enter yapalım. Şimdi öbür tarafa doğacağız zaten. Arkadaşlar öbür hileyi gösteremiyorum. Ben bir desert açmadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Benim bildiklerim bu kadar. Siz biliyorsanız yapın. Görüşürüz.